Esselamu Aleyküm, herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizler için dolabımdaki kalem, bant, makas gibi bazı kırtasiyelik ürünleri tanıtacağım. Hazırsak hemen başlayalım. İlk olarak sizin için seçtiğim bazı defterlerim ve ajandalarımla başlıyorum. Kendi ajandalarımızı oluştururken nasıl defterler tercih etmeliyiz, bunları inceleyelim. 2020 ajandasını oluşturabilmek için ben böyle bir bullet journal defteri almıştım. Fiyat uygunluğu açısından karton kapak olanını tercih etmiştim. Noktalı olması ve sayfa kalınlığı çizimlerim açısından iyi bir özellik ama defterin ortası dikişli olmadığı için maalesef gördüğünüz gibi bıraktığım anda hemen kapanıyor. Çizimlerimi yaparken üzerine bastırmak zorunda kalıyorum. Sert kapak olmasına rağmen yine ortası dikişli olmadığı için bu defterime de çizim yapamıyorum. Sadece özel yazılarımı yazmak için kullanıyorum. Gelelim emektar defterime. Planlayıcılarınızı hazırlayacağınız defterde dikkat etmeniz gereken bir özellik sayfa kalınlığı. En az 120 gram olan defterler idealdir bence. Böylelikle çeşitli boyamalar yaptığınızda çizimlerinizin arka sayfaya geçmediğini göreceksiniz. Ben ilk Bullet Journal'a bu defterle başlamıştım. 2017 Kasım'da ilk bu temayı oluşturarak başladım. Eğer sizlerin desteğinizle büyürsek geçmişten günümüze şeklinde bir video düzenlediğimde içeriğini o zaman paylaşmayı düşünüyorum. Geldik 2 yıl önce atıldığım bir macerada edindiğim ajandama. Erasmus'ta gittiğim okuldan vermişlerdi bu defteri bana. Ben de bazı biletlerimi, yemek fişlerimi bu ajandada sakladım. Ramazan bayramından kalan şeker kalıplarını da saklamışım. Sırada ilk resmi ajandam var. 2017'nin başlarında henüz Bullet Journal'la tanışmamıştım. O yüzden bu tarz ajandalar hep dikkatimi çekiyordu. Hazır planlayıcılardan en sevdiğim nar ajanda diyebilirim. Bu 2015 tarihli Osmanlıca bir ajanda ama ajanda merakım o zamanlar yoktu. Tamamen rengi, iç dizaynı ilgimi çektiği için almıştım. Pek kullanmak nasip olmadı. Sırada edindiğim ilk Bullet Journal defterim var. O zamanlar noktalı defterler ülkemizde bu kadar yaygın değildi. Ben de Erasmus'la gittiğim ülkeden bulup almıştım. Noktalarının sıklığı çok hoşuma gitmişti. Yaptığım birkaç sayfa örneklerini göstereyim.
İyi, güzel, hoş ama çok büyük bir defter. Orta boyu her zaman tercih ederim. Defterlerden bahsetmişken resim defterini es geçmek olmaz. Benim dönem dönem bazı kırtasiyelik ürünlere karşı takıntılarım oluşuyor. Bunlardan biri de sulu boyaydı. Bazı dağılımları yakalayabilmek için boyanızın önemli olduğu kadar defterin de önemli olduğunu gördüm. 300 gramlık bir defter sulu boya için gayet ideal, yalnız biraz pahalı maalesef. Bu yüzden ben ilk sulu boya çalışmalarımı bir kağıt alıp bunu ayraç şeklinde keserek yapmıştım. Peki bunları neyle boyadın derseniz dolabımdaki en pahalı ürünü göstereceğim şimdi. Normalde kırtasiye ürünlerine çok para vermeyi sevmem. Ucuzunu bulup almayı tercih ederim. Şu ana kadar bu boyalarım ilk ve tek bu konuda ama iyi ki almışım. Sulu boya yapıyorsak en gerekli malzemelerden biri de fırça tabii ki. Ama gördükleriniz yanlış tercih fırçalar. Bu konuda herhangi bir eğitimim veya teknik bilgim yok. O yüzden nasıl malzeme kullanacağımı deneye deneye bulmaya çalışıyorum. Bu boyaların hepsini bir seferde almadım. 3 yılda aşama aşama aldım. İlk başladığımda sadece bu kuru boyalarım vardı. Daha sonra biraz da şekilli yazabilmek için bu fırça uçlu kalemleri edindim. Yalnız bunlar da sayfanın arkasına çok geçirdiği için pek kullanamadım. Kuru boyalarımı yeğenlerimle paylaştığım için bir yenisini almak vardı aklımda. Bunları da BİM'den almıştım. Yine boyalardan bir haber olduğum dönemlerde aldığım keçeli kalemler. Bunlarla boyama yapmak yerine bir yerin altını çizmekte kullanıyorum. Ve küçüklüğümüzün olmazsa olmaz simli kalemleri. Bazı süslemelerde bu simli kalemleri kullanıyorum. İşte kurtarıcı kalemlerim. Bullet Journal'ın olmazsa olmazı Milk Liner kalemlerim. Bu kalemlerin en sevdiğim bir özelliği de çift taraflı olması. Bir tarafı kaligrafik yazarken birisi normal kalem ucuyla yazıyor. Ve kesinlikle yazdığınız, çizdiğiniz şeyler sayfanın arkasına geçmiyor. Milkliner'larla beraber bu minnoş kalemleri de AliExpress'ten almıştım. Gerçekten beklediğime değdiler. Bunlar bildiğimiz renkli tükenmez kalemleri aslında ama dış desenleri çok tatlış. Sırada koyu zeminlerin üzerine yazabileceğim beyaz bir tükenmez kalem var. Bu aslında biraz daktil gibi yazıyor. Bazı sulu boya resimlerimde yıldız yapmak için de kullanıyorum. Dolabımın bir eksiği siyah pilot kalemler. Uçları farklı incelikte olanlar çizimlerimde çok gerekli oluyor ama fazla pahalı olduğu için almayı erteliyorum sürekli. Onun yerine bu kalemlerle doldurmaya çalışıyorum. Bu kaligrafi kalemi de en çok kullandığım kalemlerimden. Genelde başlıklarımı bu kalemle atıyorum. Hangi yıldan kaldığını bilmediğim bu tahta kalemlerini de ilk başladığım zamanlar kullanmıştım.
Bu kalem kutusunda da öğrenciliğimden kalma bazı renkli tükenmez kalemlerim var. Niye hiç uçlu kalemin yok diyenler olabilir. Ben sadece bir tane kalem alıp onu kırılana kadar kullanmayı tercih ediyorum. Kırılan kalemin yerini kim doldurdu dersiniz? Sırada bir dönem aşırı takıntılı olduğum kutular var. Sırf kutulara bakmak için kırtasiye, ucuzluk pazarı gibi yerlere gidip duruyordum sürekli. Bunlar da aldığım birer numunelik hediye kutuları. Niye bir yerine iki tane almamışım bilmiyorum gerçekten. Daha sonra bunların yapılışını öğrendiğimde bunları almayı da bırakmıştım. Dilerseniz sizinle de bunların yapılışını paylaşabilirim. Bu minik zarflara da mektuplarınızı yazarak hediyeliklerinizi oluşturabilirsiniz. Bir zamanlar desenlerine hayran kaldığım, şimdi de çok severek kullandığım kutularım var sırada. İçinde hatıra notları, stickerlar gibi şeyler saklıyorum. Bu kutuyu da hatıraları saklamak için kullanıyorum ama bazen bu desenini fotoğraf çekiminde kullanıyorum. Defterlerden, kalemlerden bahsettik. Şimdi bu zeminleri daha süslü nasıl gösterebiliriz onları inceleyelim. Arkadaşlarıma vereceğim notlarımı ya da yaptığım sürpriz kutularına yapıştırmak için böyle desenler almıştım. Bir zamanlar sürpriz kutusu için minik mandal arayışına girmiştim ama bunları görünce almadan edemedim. Aynı şekilde bu baykuşlu olanlar da geçenlerde BİM'e gelmişti. Onları da görünce aldım. Yapışkanlı not kağıtları hemen hemen hepimizin evinde var ve gerçekten ders çalışırken çok yardımcı oluyorlar. Ders çalışmak demişken çalışma azmimizi arttırmak için bazı motivasyon cümlelerine ihtiyaç duyuyoruz. Bizde bu mottolar yeni yeni yaygınlaşmaya başladı. Genelde çoğumuz İngilizce anlamlarını kullanıyoruz. Siz de motive olduğunuz cümleleri belirleyip böyle kartlara yazarak asabilirsiniz. Sırada dayanamayıp aldığım ama kullanmaya kıyamadığım desenli kağıtlarım var. Kapakta gördüğünüz resimler A5 boyutunda basılmış. Ben bunlardan bazılarını mektup yazmak için kullanmıştım. Bazı sayfaları da sizlerle beraber sürpriz kutu yapmak istiyorum. Onu da kullanabilirim. İlk desenli kağıtlarımı görmeye hazır mısınız? Bunu hangi akılla aldım bilmiyorum gerçekten. Bu kadar yanar dönerli şeyler nasıl ilgimi çekti hiç anlamıyorum.
Yine de seveni vardır. Çok kötülemiyorum tabii ki ama yine de böyle alınıp bir iki kere kullanılmış sonra da rafa kaldırılmış desenli kağıtlar. Bir dönemin aşırı popüler ürünü simli evalardı. Ben bunları almamak için direnmiştim ama bir şeylerden artanları gene ayırmışım kendime. Bazı ev süslerinde, duvar süslerinde çok faydalı oluyor. Sayfa süslemelerinde yardımcı olan şekilli zımba var şimdi sırada. Bu zımba sadece görmüş olduğunuz gibi sayfanın köşelerini şekillendiriyor. Sayfanın kenarlarını da süsleyebilmek için böyle desenli makaslar almıştım. Bu şekilde kağıtlara keserek hediye yazacağınız notları süsleyebilirsiniz. Sırada AliExpress'te sayfasını açmaktan bıkmadığım desenli bantlar var. Ama fiyatlar böyleyken tabii ki sadece bakmakla yetiniyorum. Normal bantlarımı gösterdikten sonra aldığım birkaç desenli bantları göstermek istiyorum. Bunlar şeffaf bantların üzerine baskı olarak yapıştırılmış bantlar. Pek kaliteli değiller açıkçası ve uzunluğu da çok kısa olduğu için bunları çok kullanmıyorum. AliExpress'ten aldığım ilk kutu bandım bu şekilde. Gördüğünüz gibi 5 farklı renk var ve bunlar kağıt bantlar. Kolaylıkla yırtabiliyoruz. AliExpress'ten aldığım bir diğer bantlar ise bu desenli olanlar. Sonbahar temalı bu bantlar da yine kağıttan yapılmış. O yüzden rahatlıkla kullanabiliyorum. Belli temadan ziyade her şeye uyabilen şekillerde bant seçmek daha iyi olurdu sanırım. Bu poşet kaç yıldır benimledir hiç bilmiyorum. Ajanda süslemelerinin dışında hediye kutuları, çerçeve gibi şeyleri de süslemeyi seven biriyim. O yüzden bu tarz çiçek, kurdele, ip gibi araç gereçleri hep bu poşetimde bulunduruyorum. Minik yapışkanlı uğur böcekleri de bunlara dahil tabii ki. Sırada yine tek numunelik ama hayat kurtarıcı bir araç gereç var. Bu numunelik silikonun tabancası yok bende maalesef. O işler ablama ait. Ama yine onun tavsiyesiyle bunu ben çakmak yardımıyla yakarak kullanabiliyorum.
Öğrencilik yıllarında çok sık kullandığımız dosyalarımız var sırada. Çeşitli proje ödevlerimizi koyduğumuz bir kurtarıcımız bu dosyalar. Ben sizler için en sık kullandığım 3 tane dosyamı göstereceğim. Birincisi bu görmüş olduğunuz A4'ten biraz büyük olan. İkincisi de tam A4 boyutunda olan. Bunun açma kapama yerini çok sevdiğim için almıştım. Arkasında gördüğünüz gibi böyle bir gözü var. Üçüncü dosyam da orta boy defter büyüklüğünde. Bunu da açma kapama yerini çok sevdiğim için almıştım ve gayet küçük olduğu için de kullanışlı oluyor. Bu bölüm benim dolabımda en çok sevdiğim ürünlerin olduğu bölüm. Nasıl bir başlık vereceğime karar veremedim. O yüzden bonus demeyi tercih ettim. Görmüş olduğunuz tırtıklı kartonları da yine ben süsleme için kullanıyorum. Geçen yıllarda Ebru kursuna gitmiştim ve orada yaptığım bazı çalışmaları ayraç haline getirmek istemiştim. Ve bilin bakalım yine elimde bir tane numunelik var. Geçen yıl ajanda çizimlerimi bu kadar düzenli yapamıyordum. O yüzden kendime böyle bir cep takvim oluşturmaya karar vermiştim. Yine isterseniz sizinle de böyle bir takvim oluşturabiliriz. 4 mevsim temalı fotoğraf çerçeveleri var sırada. Bunu fotoğrafınızın ya da çekeceğiniz alanın önüne koyarak fotoğraflarınızı renklendirebilirsiniz. Videonun sonlarında ben bir tane çekim yaptım. YouTube videoları çekebilmek için bir tripoda ihtiyacım olduğunu öğrendim. Yalnız benim ihtiyacım olan bu tripod değildi tabii ki. Bunun boyu çok küçük. Yine de bazı yandan çekmeleri bununla yapabiliyorum. Ve en sevdiğim ürünle videonun finalini yapıyorum. Bu led ışıkların telleri çok ince olduğu için henüz ipinden ayırmadım. Gördüğünüz gibi hem tellerinde hem de mandal kısımlarında ışıkları var. Bir led ışık almaktan ziyade mandallı almayı tercih ettim. Böylelikle daha kolay süslemelerimi yapabiliyorum. Buna benzer bir ürün alacaksınız. Size tavsiyem tellerinin bir silikonla çevrilmiş olmasına dikkat edin. Şimdi ışıkları açalım.
Size nasıl hissettiriyor bilmiyorum ama ben bir yere asmadan bile mutlu olabiliyorum bunları gördükçe. Şimdi bahsettiğim çerçevelerle bir fotoğraf çekip videoyu sonlandıralım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu kırtasiyeye gittiğimde oradaki ürünleri göstererek de çekmek, nacizane fikirlerimi söylemek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.